Ha, sen? Ben tanıyor muyum seni? Ha?
Şar- şarjımız da yüzde elli beşmiş var ya, bugün inşallah avı bitirir batarya.
Hangisi abi?
GoPro'nun kamerası şey şarjı.
Dur bak. Dur. Dur bak.
Etna
Bilmiyorum, tamam.
kızım.
Gel. Casper. Gel. Gel. Oh, gel gel. Gel. Buraya, buraya. Buraya Casper buraya.
Bak biri de kıskandı ama birisi de çağırıyor yani, olmaz ki. Hep diyor onları sevdim diyor.
Gel, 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 gel sen de gel, gel. Gel, Bart. Bart, gel.
Bugün ayın kaçı abi?
Gün ayın kaçı abi? on mu? onu.
Onu değil mi?
on Ocak iki bin yirmi altı.
Şöyle yapalım. on Ocak iki bin yirmi altı.
Bu sene kuştan muzdaribiz.
Engin gidip Amasya'da güzel güzel kuşlar vurdu ama biz burada tek tük gördük. Bir de geçen hafta S D kart hatası vermiş, çektiklerimizi de yayınlayamadık. İnşallah bugün birkaç tane kuş görürüz de. <laughs>
Takipçilerin ölmüştür meraktan, ne yaptı bu adam diye ha?
Ya işte takipçilerimizi seviyoruz. İyi arkadaşlar hepsi. Yalnız bir de rica edelim, abone olsunlar bari ya. Kimse de abone olmuyor.
Evet evet, abone olsunlar.
altı yedi bin tane video izleniyor. Kimse <laughs> abone olmuyor, çok kötü. İyi olur yani. Hadi bakalım, rast gelsin. Meramız da böyle. Haydi gölge.
İleriden mi kalktı? Ha, çok aşağı yakın demek ki kuşlar gene. Engin bugün lodos var diye göle yakın kuşlar demek ki. Evet. Evet gölge. Baba bulmuş ilk kuşu. Ama biz göremedik bile. Evet, nasip. Nasip bazı şeyler.
Abi bugün kendime inanamıyorum. İki tane aldım ama ikisi de herhalde bir otuz beş kırk metre vardı ya.
Nasıl kalktı?
Köpekler aşağı indi, yukarıdan hiç beklemedi. Bayağı da böyle açıktan tek attım, toparladı, böyle düşer gibi oldu.
Ha.
Bayağı da gitti. Casper gelmedi, Etna buldu.
Aferin ona be.
Düştüğü yerde. <laughs> Kokuya bir girdi, baktım baktım bir baktım burnun ucunda.
Aferin ona be. Adam olacak çocuk belli zaten halinden.
Hadi bakalım rastgele.
E koyalım poşete.
Kuş yalnız biraz cılız ya.
Yok yok, güzel o kuş. Güzel o kuş. Üç yaptık bugün.
Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Hadi tebrikler. Rastgele.
Evet.
Oğlum yine manyaksın ya. Havadan alıyor namussuz kokuyu.
Evet, rüzgarla lodosla alıyor.
Karıştırıyor işi. Hani? Hani?
Belki daha aşağıdadır kuş. Çalıların dibine atmıştır kendisini. Sağa doğru gideceğiz de bir arasınlar şurayı. Çalıların dibinde kuş olabilir. Derenin dibinde. Yok yok geç.
Kalkıyorlar. Bir daha dönüyorlar. Ulan köpekleri izlemekten mest olduk.
Yani demek ki bir, birinci kuş boşa gitti.
Abi iki taneymiş. Bırakmadılar çünkü.
Evet.
Dönüyorlar dönüyorlar bir daha geliyorlar.
Vallahi rast gelsin, güzel vurdun usta.
İyi başlangıç. Hadi bakalım rastgele.
Şu arkamda bir poşet var, onu al da içine koyalım ha.
Eyvallah.
Bırakmadım köpeklerin peşini de.
Şunu emniyetini de kapatayım.
Yalnız kuş sözde lodos var, huylu diyoruz ama hiç kalkmadı yani, zorla.
Denk getiremedik. Evet.
Eyvallah.
Koy abi.
Kapattın mı şeyi?
Evet, emniyeti kapattım abi.
Yok yok. Şey.
Kamerayı da kapatayım.
Maşallah. Çok, abi çok büyük keyif aldım.
E, ne diyorsun Engin abi?
Hayvanlar orada bir görsen bir hareketler. Bir atıyor, öbürküsü bırakıyor, Casper alıyor. Casper dönüyor, Bart alıyor.
Ben de dedim ki o kuş, o kuş kalktı ya herhalde dedim aşağıda dereye, göle yakın yerde kuşlar.
Ama ben kuşun kalktığını gördüm. Kuşun kalktığı yerden yirmi beş metre aşağıda o yirmi beş metreyi, yani ilk kuşun kalktığı yerle bunun kalktığı yer arasında kedileyerek gittiler. Böyle biri gidiyor bırakıyor, öbürküsü hemen önüne geliyor.
Evet. Keşke gelseydim onu da çekseydim. Ben uzakta kaldım.
Vallahi ben keyif aldım.
Artık ustalar gene ustalığını konuşturdu.
Evet, aferin, gel bak.
Bence göle yakın yürüyelim bu sabaha. Yukarıdan geçmeyelim. Yakın yerlerden gidelim.
Evet abi, şöyle yavaşlar alıp da gidelim. Hadi.
İyi hadi.